Ay. Yüreğime inecekti. Neredeydin sen?
Tuvaletteydim.
Anna Filiz'in zulasını patlatmaya çalışıyor galiba.
Bakalım Filiz'in sulasında ne varmış.
Ne duruyoruz?
Hadi.
Orta kahveler hazır. Aylin. Hadi gel.
Çıkmadı mı balonda?
Hayriye abla sana da yapayım mı?
Yok canım sağ ol, hiç vaktim yok, bunu bitirmeye uğraşıyorum.
Hı, tamam. Pişt, pişt. Bir sigara versene.
Madem bu boku içiyorsun, küreğini de yanında taşıyacaksın güzelim.
Uzatma be.
Şaklaban yaptın lan hayvanı. Aa. Sana kimseye yılışma dedim değil mi? Ha? Ne dedim? Kimseye yılışma.
Ya paket bitti ya.
Bana ne?
Bir pakete yüzlük veririm. Mersi Caniko. Güle güle harca paranı.
Sağ ol.
Yüreğin kabarmış. Ama sıkıntıyı geriye atmışsın. Oo, hanene de ay doğmuş. Aa, bak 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 bak. Bak ferah çıkıyorsun bak. Aa, ne oldu ayol? Fal bu.
Evet. Bir kadın var. Sana sırtını dönmüş.
Kaynanası.
Ay sen de her şeyi çok biliyorsun. Al kendin bak madem.
<laughs> Hayda. Otoriteni mi bozuk? Pardon abla.
Ne diyor valide hanım?
Sen kaynanana valide hanım mı diyorsun?
Ne bileyim, öyle alıştım öyle gitti.
Çocuklarını kucaklamış. Sana göstermiyor.
Getirmiyor mu görüşe?
Ama sen de çok ciddiye aldın bu fal işini be hoca hanım.
Suzan, gel bir bana yardım et.
Geliyorum abla. Efendim abla.
Mahsustan çağırdım seni. Topla kendini. Fal dinlerken bile inanıp moralini bozuyorsun.
Ne yapayım Hayriye abla? Hiç haber alamıyorum. Ne avukattan ne valide hanımdan. Ne olacak bu böyle?
Bir şey olacağı yok. Ya kendini toparlayıp mücadele edeceksin ya da faldan fincandan medet umacaksın.
Dur kız. Kendi falına bakma. Kısmetin kapanır sonra.
Aman benim kısmetim zaten kapanmış.
Aa, hiç öyle deme. Daha çok iş var sende. <laughs> Aa, kız bak bak. Kim var burada?
Hani bakayım.
Yarın görüşe Oğuz geliyor.
Aman be.
İçeride insanı ayakta tutan dışarıya çıkma ümididir. Dışarısı sahici bir hayat gibi değil de özlenen haliyle hatırlanır. Bir tür cennet bahçesine dönüşür. Dindar olmayanlar bile bu yüzden inanç sahibi olurlar. Çünkü içeride inançsız yaşanmaz. Dışarıdakiler bunu anlamakta zorlanırlar. Görüş günleri o yüzden zorlu geçer. Hem görüşçüsü gelenler hem de gelmeyenler için.
Serpil. Ne yapıyorsun?
Başım ağrıyor.
Çıkar şu saçını başını bir düzelt, hadi kalk. Sen benim kahve falıma inan güzelim, gelecek, söz veriyorum. Bak bakalım şimdi.